Bu güzel eser de benden Oğuz abime, Oğuz abimden de cana armağan olsun. Canlara armağan olsun. Bizi severek dinleyen herkese armağan olsun. Otogarda cinayet var. Ne ambulans ne polis var. Aman vuruldum düştüm yerlere. Üzerime yağmakta kar. Arkadaşlar gelmediler, sen gel sevdiğim, sen gel sevdiğim, sen gel sevdiğim. Üzerime gazete örtün, uyuyacağım ah, uyuyacağım, uyuyacağım. Ben diyordum Anadolu'nun bitmez tükenmez yürekli yiğidi. Vuruldum vatan için. Şehir beni sordu, ben şehri sorguladım. Düştüm düşler ardına. Gezdim vatanı bir uçtan bir uca. İnsanlar gördüm abim zevki sefa içinde. Bir de kabristanlar. Ne yazıyordu biliyor musun? Şehit yazan. Hiç kimse ölmek için genç değildir kardeş. Hiç kimse ölmek için genç değildir ha. Haydutlar el ele verip etrafımı çevirdiler. Yüzleri çirkin adamlar dört yanımdan ateş açar. Aman herkes bir yerlere kaçar. Sen gel sevdiğim, sen gel sevdiğim, sen gel sevdiğim. La üzerime gazete örtün, uyuyacağım, ah, uyuyacağım, Vallahi uyuyacağım.